Merhaba. MEOVV sonunda çıktı. Bu söylemek birazcık tuhaf. Tam anlamıyla bir girl crush konsepti, girl crush grubu bekliyorum. Sektörde bir süredir bunun açlığını çekiyoruz sanki. The Black Label'ın bunu en iyi şekilde yapacağını düşünüyorum. İlk teaser'da çok fazla bir şey duymamıştık zaten ama ikinci teaser bence çok tuhaftı. Yani alışılmışın çok dışında bir teaser'dı. Kala kaldım gerçekten de. MV'nin bir tık daha aydınlık olmasını bekliyorum ama konseptin daha karanlık olmasını bekliyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Genelde grup adıyla şarkının adının aynı olmasını sevmiyorum ben nedense. Gıcıklanıyorum yani nedensiz bir şekilde. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ve hadi videoya geçelim. 1, 2, 3.
Meow.
Grup üyelerinin hepsi benden küçük, bunu biliyor muydunuz?
이유 없어 난 생긴 대로 chic. Now you speak French talking about we. 아무리 날 불러봐 oh please. 가는 길이 달라 can't keep up with me. Try and match my energy. 침묵 끝에 터지는 roaring. 막 타기 시작했어 keep burning. 홀린 듯이 dancing on the table, table.
Çok farklı.
Pulling up on site. We make 'em. With my girls, we gon' shake some. We don't run, we don't chase 'em. Turn it up, hear that bass drum. Ones and yens and dollars. Come on, come on, come on.
Oo.
Bring 'em. Shake some. Break some. Ones and yens and dollars. Come on, come on, come on. I'ma 먹어봐라. I can do it all night. It look easy, don't it? Make 'em all tongue tied, 날카로운 side eye. 바로 여기 접수 on it. 고요하게 높이 뛰어. 닿지 않을 것까지. Nothing else on my mind when I'm on my grind. No, I ain't got time. 침묵 끝에 터지는 roaring. 막 타기 시작했어, keep burning. 홀린 듯이 dancing on the table, table. Tell 'em I'm pulling up on site. We make 'em. With my girls, we gon' shake some. We don't run, we don't chase 'em.
MV bir tık düşük geldi ama bana. Hani böyle çok dolu dolu gelmedi gözüme.
Ones and yens and dollars. Come on, come on, come on.
Ama güzel. MV de güzel. Sadece daha dolu dolu beklemiştim.
Shake some.
What the fuck?
Break some. Ones and yens and dollars. Come on, come on, come on.
Beklentimden daha farklı bir şarkı. Yani kesinlikle bir girl crush konsepti ama şarkının daha ağır bir şarkı olacağını düşünmüştüm. Gene hafif bir şarkı değil ama beklediğimden daha hafifti. <laughs> Şarkı güzel ama bence daha kendini belli eden bir nakarat olmalıydı. Yani daha iyi patlamalıydı yani bence nakarat. MV'nin daha dolu dolu olmasını istemiştim. Bir de debut şarkısı vesaire diye düşündüğümüzde daha dolu dolu olması istemiştim. Asla az stage olan, az look olan bir MV değil. Ama daha beklemiştim ben yani. Kesinlikle ve kesinlikle şarkıda en sevdiğim kısım Dance Break oldu. Dance Break mükemmel. Hem dans hem de melodi. Mükemmel Dance Break'e bayıldım. Harika olmuş. MV'yi sevdim. Kızları sevdim. Şarkıyı da sevdim. Şu an bence çok iyi çıkış yaptılar yaşlarına göre ve sektörün şu anki şeyine göre. Çok iyi bir çıkış bence. İleride daha da iyilerini bekliyorum. Söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I'm a mugabara, I can do it all night, it look easy, don't it? Make 'em all tongue tied, 날카로운 side eye, 바로 여기 접수 on it.